Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız inceleme elektrik ölçü aleti avometreyi nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Her elektrikçide muhakkak bulunması gereken bir ölçü aleti bu. Bir diğer ismi de multimetre. Şimdi yakından incelemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ölçü aletimize yakından bakarsak eğer ölçü aletimizin şu aşağısında 1, 2, 3, 4 tane jack'ın ölçü aletinin kablolarının takılacağı, jack'ın takılacağı yer var. Ölçü aletinin kablolarına prob deniliyor. Prob. Bu ölçü aletinin kabloları yani problarımızda şurada com yazıyor. Dikkatinizi çekerse bakarsanız içi siyah ve com yazıyor. Bu ne ölçersek ölçelim siyah probun bu com'da olacağı anlamına geliyor. Bunu buraya takıyoruz. Biz eğer ki volt, ohm, buzer pozisyonu ve diyot ölçümü yapacağımız zaman kırmızı probu buraya, jack'ını buraya takmamız lazım. Bunu bu şekilde buraya takmamız lazım. Diğer ölçümleri yapacağımız zaman da buralara doğru kırmızı prob yer değiştirmesi lazım. Ama siyah prob burada kalacak. Şimdi biz en yaygın kullanılan yer olan volt, ohm kısmına taktık kırmızı probumuzu. İçerisi de kırmızı olduğu için. Şu komutatör anahtar dediğimiz kısım şu an off'ta, kapalı. Ben gerilim ölçeceğim zaman biliyorsunuz bizde iki çeşit gerilimimiz var. Alternatif gerilim ve doğru gerilimimiz. Doğru gerilimimiz piller, aküleri ölçerken kullandığımız gerilim. Alternatif gerilim ise evlerimizdeki prizlerde olan gerilimimiz. Ben bir pili ölçeceğim zaman 20'ye getirdiğim zaman bu kademede şurası DC, şu sembol DC gerilim ölçmede kullanılan kısım. Şu kademeden herhangi bir aralığı seçerek ölçüm yapmam lazım. Her zaman büyük kademeden düşüğe doğru inerek yaparsak daha sağlıklı olur. Eğer ki biz evde bir gerilim ölçeceksek alternatif sembolü olan sinüs eğrisi sembolü olan şu V'nin olduğu kısımda ölçüm yapmamız lazım. 200 ve 600 var. Biliyorsunuz ki evlerimizdeki gerilim 220 volt. O yüzden 600'e getirmemiz lazım. 200'den daha yüksek olduğu için. Eğer ki direnç ölçeceğim zaman ölçü aletimin komütatörünü ohm kısmı olan şurası. Şuradan 200'den başlıyor. 2K, 20K, 200K şeklinde buraya kadar geliyor. Şu kademelerde ölçüm yapmam lazım. Daha sonra herhangi bir kablonun kopukluğunu ölçmek istediğim zaman şu pozisyonda buzer pozisyonu dediğimiz şöyle ses çıkartarak kabloda herhangi bir kopukluk olup olmadığında buradan ölçümünü yapıyoruz. Yani biz ölçü aletimizin problarıyla öncelikle uygun yeri takmamız lazım. Siyah probumuzu komucuna, kırmızıyı da hangi ölçümü yapacaksak o kısma takmamız lazım jack'ını. Daha sonra da komutatörle ilgili yerde neresinde ölçüm yapacaksak, ne ölçeceksek oraya getirmemiz lazım ve ölçümümüzü yapmamız lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.